Merhaba dördüncü sınıflar. Matematik Çalışma Kitabı sayfa yüz elli iki ve yüz elli üçte konu değerlendirme on beşe ait on bir tane sorumuz var. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, birinci soruda aşağıdakilerden hangisi bir düzlem modelidir? Evet, burada cevabımız ayna olacak. Düzlem modeline örnek olan aynadır. E, portakal tabii ki değil, pet şişe değil, futbol topu değil. Düzlem deyince e, sınırlı düz yüzeylerin parçalarına düzlem parçası denir. Yani bir duvar, bir ayna, bir halı nedir? Düzlem parçasına, düzlem modeline örnek olarak verilebilir. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisinin sembolle gösterimi yanlıştır diye soruyor. Evet, yanlış olanı istediğine göre A şıkkına bakalım hemen. D E F açısı. Bakın E açısı ortada. Burada da okursak D E F açısı diye okuyabiliriz. O zaman A şıkkı doğru. Bize yanlışı soruyor çünkü. B şıkkına bakalım. A, B, E. Evet, A, B, E. B, bakın B açısı ortada. O zaman bu da doğru isimlendirilmiş. Bunu tersten de okuyabiliriz. E, B, A gibi. Ama burada bize verilen A, B, E. O zaman doğru okunmuş. C şıkkına bakalım. K, L, M ya da M, L, K. Ama bize verilen K, L, M. Bakın L açısı ortada. Tamam. O zaman bu da doğru. Geriye kaldı D şıkkı. P, R, S olması gerek ya da S, R, P. Yani R'nin ortada olması gerekir ama bakın burada P'yi ortaya almış. Halbuki P'de bir açı yok. O yüzden cevabımız D olacak çünkü yanlışı soruyor. Üçüncü sorudayız. Kare ile alanda verilen açılardan kaç tanesi geniş açıdır? Bize geniş açıyı soruyor. Şimdi hemen bakalım. Bakın burada bir dik açı görüyoruz. Yukarıdan dik olarak inmiş. Bu bir dik açı. Peki hemen şuna bakalım. Bakın dik açı şöyle olsaydı bu bir dik olurdu. Yani şöyle dik olurdu. Dik açıdan yani doksan dereceden büyük olan açılara geniş açı diyoruz. Demek ki bu nasıl bir açı? Geniş açı. Birinciyi bulduk. Bu bir açı olamaz. Bu bir ışın. Bu bir zaten açı olamaz. Ee, gelelim buraya. Burada da bakın gene bir dik açı çizebileceğiz. Bakın şu şekilde dik açı çizeriz. Demek ki bu da bir dik açıdan yani doksan dereceden büyük. O zaman bu da bir geniş açı. İkinci geniş açıyı bulduk. Burada da gene aynı şekilde şöyle yaparsam dik açıyı bulmuş olurum. Aslında şöyle yaptığımızda zaten kollarını açmış. Açının kollarına dikkat edin. Ne yapmış? Açı kollarını açmış. Geniş açı olduğu belli. Bakın burada da gene bir dik açı görüyoruz. Ama bize geniş açıyı soruyor. O zaman bu birinci, bu ikinci, Bu üçüncü, üç tane geniş açı bulduk. Şimdi bakalım şurada dar açı, bakın kollar açık değil, kollar birbirine yaklaşmış. Yani açının kolları burada dar açı olduğunu gösteriyor bize. Ee, buraya bakalım, gene kollar bakın açılmış. Burada da gene aynı şekilde doksan dereceden büyük bir açı var ve gene geniş açıyı bulduk. Bir de burası, evet burada da kolları ayrılmış, dikkat edin açının kolları. Bu da bir geniş açı. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane geniş açı vardır. Cevabımız B şıkkı. Evet, dördüncü soruda aşağıdaki şekilde A, O ve D noktaları aynı doğru üzerindedir. Şekilli, şekilde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize yanlış olan soruluyor. Şimdi hemen şıkları okuyarak yanlışı bulmaya çalışalım. A şıkkında diyor ki A O B açısı dar açıdır. Hemen okuyalım bakın. A O B. Yani şu açıyı soruyor. Evet, doksan dereceden küçük olduğu için altmış beş derece nedir? Dar açıdır. O zaman A şıkkı doğru. Biz buna doğru diyoruz. Yanlışı istediğine göre. Evet, B'ye bakalım. B O C açısı dik açıdır. B O C açısı. Yani şurayı soruyor bize. Buranın dik olup olmadığını bulmak için ne yapmamız lazım? Şimdi altmış beş ile yirmi beşi toplayacağım. Çünkü burada bir doğru açı var. Bakın bu bir doğru açı. A, O, B tamamı nedir? yüz seksen derecedir. Çünkü doğru açıyı biz yüz seksen derece olarak tanımlamıştık sizlere ve altmış beş ile yirmi beşi topladığımız zaman doksan derece yapar. Gerisi de yüz seksen dereceden çıkardığımızda kalan dereceyi yani B O C açısını buluruz ki bu da doksan derecedir. Yani bizim bu B O C de açısı neymiş? doksan derece. Yani dik bir açıymış. O zaman B şıkkı da doğru oldu. Gelelim C şıkkına. C O A açısı geniş açısıdır. Geniş açıdır. Hemen bakalım. Bakın C O A açısı. Yani bize şu açıyı söylüyor. Bakın şu açı. Geniş açı değil mi? altmış beş burası. doksan da burası. doksan dereceden büyük olduğuna göre C açısı da doğrudur. Yani C şıkkı da doğrudur. Peki D'ye bakalım. B O D açısı doğru açıdır. Hemen bakalım. B O D doğru açı değil ki. Doğru açı olması için şu şekilde bir açı olması lazım. Ama bakın B O D açısı yani şu açıyı söylüyor. Bu açı geniş açıdır. O zaman D şıkkının yanlış olduğunu bulmuş olduk.
Evet, beşinci sorudayız. Aşağıdaki şekilde A O D açısı dik açıdır. A O D açısının dik açı olduğunu söylüyor. A O B açısının ölçüsü yirmi altı derece ve C O D açısının ölçüsü otuz dört derece olduğuna göre B O C yani bize şu açıyı soruyor. Evet, A O D açısı yani şu A O D açısı yani burasının tamamı doksan dereceydi. Bizim yapacağımız nedir? Verilen şu iki açıyı toplayıp yani yirmi altı ile otuz dördü topladığımız zaman evet on yapar. Bir de elde burada altmış. Evet, altmış derece yapıyor. Peki tamamı doksan derece değil mi buranın? O zaman doksandan da altmışı çıkardığımızda otuz derece bizim bu açımız olur. Yani B O C açısı otuz derece olur. Yani doksan dereceye ne yaptık? Tamamlamış olduk. Cevabımız C olacak. Altıncı soru yüz yirmi üç derecelik açı doğru açının ölçüsünden kaç derece eksiktir? Şimdi doğru açı ne demekti? Doğru açı bu bir mesela doğru açı. Çünkü yüz seksen derece olarak söylemiştik sizlere. Şimdi yüz yirmi üç derecelik açı doğru açının ölçüsünden kaç derece eksiktir? O zaman yüz seksenden yüz yirmi üçü çıkaracaksınız. ondan üç çıktı yedi. Burada yedi kaldı. yediden iki çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. Yani elli yedi derece eksikmiş. Cevap A seçeneği. Evet, yedinci soruda kareli alanda K L ışını ile M, N, P, R noktaları verilmiştir. Buna göre K noktası hangi nokta ile birleştirilirse dar açı elde edilir? Burada ışın çizeceksiniz. Yani K'dan R'ye bir ışın, bakın geniş açı oldu burası. K'dan tekrar P'ye bir ışın çizdiğimizde gene geniş açı oldu. N'den K'ya bir ışın çizdiğimizde dik bir ışın oldu, dik bir açı oldu pardon. Evet, M'ye bir ışın gönderdiğimizde ise bakın dar açı oldu. Kiminle dar açı yaptı? M noktası ile dar açı yaptı. O zaman cevabımız A olacak. Sekizinci soru çok güzel bir soru. Kenarlarından biri ortak olan bir dar açı ile bir geniş açı birlikte bir doğru açı oluşturuyor. Geniş açının ölçüsü dar açının ölçüsünün beş katı olduğuna göre geniş açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bakın soruyu iyi anlamanız lazım. Kenarlarından biri ortak olan bir dar açı ile bir geniş açı. Yani iki komşu açı var. Böyle bir doğru açı çizdik. Biri dar açı oluşturuyormuş. Yani şurası dar açı. Bu da geniş açı dikkat ederseniz.
Soru bize bunu söylüyor. Yani bir doğru açı var ve iki tane ortak komşu açı var. Yani birisi dar açı, diğerisi de geniş açı. Ama şu noktaya da dikkat edin. Geniş açının ölçüsü dar açı, açının beş katıymış. Yani bura bir parçaysa geniş açı beş parça oluyor. Öyle düşünün. Bir parçaysa bura, bura beş parça. O zaman toplamda altı parçamız var. Peki bu altı parça neye eşit? Bu altı parça doğru açının yani yüz seksen dereceye eşit. Biz yüz sekseni altıya böldüğümüz zaman on sekizde altı üç kere, üç kere altı on sekiz, çıkardık sıfır, sıfır. Bu sıfırı aşağı indirdik ve sıfırı altıya sorduk. Yok, o zaman buraya bir sıfır koyduk. Yani otuz derece her bir parça. Biz dar açıyı otuz derece bulduk. Ama bize dar açıyı sormuyor. Geniş açıyı soruyor. Yani geniş açı o zaman kaç katıydı? beş katıydı. otuzun beş katı. Yani otuzla da beşi çarptığımız zaman yüz elli derece yapar. yüz elli derecede geniş açının ölçüsü, yani D şıkkı. Dokuzuncu sorudayız. Bir açının köşesi S noktası, kenarları S T ve S R ışınlarıdır. Buna göre bu açının sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani diyor ki bize S noktası köşesi diyor. Böyle bir ışın var diyor. Burada da bir ışın var. Burası S T diyor. Burası R diyor mesela. S R ışını. Şimdi normalde bize hangisi açı olamaz diyorsa bakın S köşedir. Köşe ise S açı olacaktır ve her zaman ortadadır. A şıkkında S ortada. O zaman olabilir. C şıkkında S ortada olabilir. Ya da S'yi tek başına açı, açı olarak da söyleyebiliriz. D şıkkı da olabilir. Ama B şıkkına bakın ortada değilse, yani R ortada. O zaman böyle bir açı okuyamayız bu verilen ne göre. onuncu sorudayız. Yukarıda verilen şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur diye soruyor. Evet, yoktur. Şimdi A şıkkında E, D, C. Hemen bakalım. E, D ve C burası. Yani şu açı. Evet, açı var. A şıkkı. B şıkkına bakalım. A, C, K. A, C ve K. Yani bu açı. O da var. C şıkkında F, E, D. F, E mi? E buraya atlayabilir miyiz? Burada bir açı var mı E'de? E'de açı yok. O zaman cevabımız C olacak. D'ye de bakalım gene. C, B, L. C, B ve L. Gördüğünüz gibi B açısı da var burada. Demek ki cevap C olacak.
Evet, on birinci soruda ve son sorudayız. Aşağıda verilen A O B açısının ölçüsü açı ölçer kullanılarak bulunuyor. Buna göre A O B açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Evet, şimdi dikkat ederseniz zaten A O B açısı nasıl bir açı? Geniş açı değil mi? O zaman geniş açıysa şıklara baktığımızda <laughs> en geniş açı e, tabii ki yüzde yüz yirmi beş, doksanla altmış olamaz. doksan dik açı zaten, altmış da dar açı. Şimdi yüz yirmi beş mi yüz mü? Zaten şıklara bakmadan direkt açı ölçere baktığımızda geniş açı nereyi gösteriyor? yüz yirmi ile yüz otuzun arasında olduğuna göre yani cevabımız A seçeneği olacak. yüz yirmi beş dereceymiş A O B açısı.